Evet arkadaşlar, bugün Sony Angel açıyoruz kardeşimle beraber.
Evet. O, bu şimdi mi?
Evet, şu an açacağız. Şimdi ben... Dur, daha değil.
Açıyoruz.
Ben şimdi buradan bunun çıkmasını istiyorum. Bunun ve bunun çıkmasını istiyorum.
Ondan sonra beni çek, tamam mı abla?
Bir de bunun.
Sen yaptıktan sonra.
Bu çıkmasın lütfen. Şimdi patlatmam lazım. Ben bunu patlatacağım. Patlamadı.
Ne?
Paket boşa gitti.
Dur.
Buradan deney.
Abi zaten şuradan açılıyor ya.
Evet ya, boşver.
Aha.
Evet, hadi bakalım açalım.
Ondan sonra beni çeker misin abla?
Tamam, çekeceğim. Sen bir şunu.
Bu neden sarı?
Heh.
Şöyle dur. Ben tutuyorum.
Sen benim şeyi tutsana bir çek. Heh. Hadi bakalım.
İnşallah güzel çıkar.
Ya evet, inşallah.
Ama diğerinde hani istemediğin çıkmıştı ama beğendim. Bunda da o istemediğin çıkarsa yine. Aa.
Ne çıktı?
Ha, bu ne? Çok tatlı.
Bu seçeneklerde yoktu.
Var var.
Bu seçeneklerde yoktu.
Yoktu yoktu. Şimdi sıra bende, bu senin.
Bakayım.
Bak var şu mu?
Var ama bunun burasının sarı olması gerekiyor. Neyse. Bana bu çıktı.
Şimdi beni çek abla. Abla şimdi beni çek.
Tamam, şimdi seni çekeyim.
Arkadaşlar açıyoruz.
Çok tatlış. Sinek git. Aç Aslı. Sen bunu beğendin mi Aslı? Sana ne çıktı?
Mavi bir şey.
O ne? Kafası yok. Benimki tam çıktı.
Hello Kitty. Ne?
Anne bunlar bayağı çakma. Bunlar Hello Kitty çıktı. <laughs> Bu ne?
Bu ne?
Tak tak. Neyse, en azından benimki şey.
<laughs> Bu. Ya Allah, bu bunu değil.
Tut bir, tut bir, tut bir deneyeyim.
Ben tutuyorum. Al.
Ay dur Aslı ya.
Düşüyordu.
Kafası bu bunun değil bu arada. Çünkü
Arkadaşlar bu ne ya?
anne bunu gidip değiştirmemiz lazım.
İade. Baba yanlış seçeneklerden, bir de yanlış şeyden.
Hı, taktım. Çok kötü. Evet, Aslı'nınki mutasyon maşallah.
Anne bakar mısın şuna? Arkadaşlar videoya devam etmek istiyorsanız like atın.
<laughs> Arkadaşlar bunu bizim gidip değiştirmemiz gerekmiyor mu?
Gerçekten ikisini de değiştirmemiz gerekiyor.
Hayır, benimkini değiştirmeye gerek yok. Benimki orijinal. Ha ha ha.
Kameraya bir şey oluyor.
Bak hep Aslışah şanslıdır, Aslışah şanslıdır dedim. Aslışah zorladı.
Ya neden böyle oluyor kamera? Neden kamera böyle oluyor?
Ya niye böyle oldu ya Aslışah?
Arkadaşlar.